Günaydın dostlar. Bugün sizlerle birlikte detaylı bir Uru rehberi ve bunun haricinde karakter nasıl kasılır, nasıl güçlü bir karakter, iyi bir karakter elde edilir, bu konuya değineceğiz. Şimdi hemen hızlıca standart olarak bir karakterimizi kontrol edelim isterseniz. İkisi de tamam gözüküyor. Şimdi dostlar, öncelikle bu karakter kasmakta şöyle bir mevzu var. İlk olarak yapmanız gereken şey, adım adım gidecek olursak, ben bugün bu rehber için Gorilla Man'ı kullanacağım. İlk olarak karakteri kategori 2 yapmanız gerekiyor. <clears throat> Şimdi kategori 2 yapmayı zaten hepiniz biliyorsunuz dostlar. Ekipmanları önce 20 yapıp 6 yıldız, 6 ustalık yıldızı ve 60 level yaptığınız zaman geliştirme kısmından karakterinizin kategorisini yükseltebiliyorsunuz ilgili malzemelerle. <clears throat> Bu arada az önce uyandım. Videoları düzene sokmaya çalıştığımı söyledim ama bu hafta inanılmaz derecede yoğundu. O yüzden bu video bir 3 gün aksadı. Bakalım nasıl dengeleyeceğiz. Şimdi karakterimizi kategori 2 yaptıktan sonra özellikle yeni başlayan arkadaşlar bu işi burada bırakıyor. Bu burada bırakılmamalı dostlarım. İlk olarak gitmeniz gereken yer set bonusu, yani ISO 8 alanı. Ardından set bonusunu ayarlamanız lazım. Set bonusu olarak 3 tane saldırı set bonusu var. Bunlar sizin kartlarınıza göre, kartlarınızdaki eksiklere göre <clears throat> hani ona göre şekillendirmeniz lazım. Örnek veriyorum, savunma yok sayma lazımsa ya da kritik oranı vesaire lazımsa Kızgın Hulk'un gücü tercih ediliyor. Ama örnek veriyorum işte kritik hasar gerekiyorsa ya da savunma yok say gerekmiyorsa, bekleme süresi gerekiyorsa Kartal'ın gözü tercih ediliyor gibi gibi. Bu tamamen sizin kartlarınızdaki eksik oranlara göre. Çünkü karakter kasmaktaki püf nokta dostlarım, size söyleyeceğim belli başlı statları fulllemek. İlk fulllememiz gereken stat bekleme süresini azalt. Şimdi gördüğünüz gibi benim kartlarımda bekleme sürem yüksek olduğu için, yani yeterli seviyede olduğu için gördüğünüz gibi bekleme sürem full. Yani bununla hiç uğraşmayacağım. Benim ihtiyacım olanlar <clears throat> savunma yok say, fiziksel vuruyor yanlış hatırlamıyorsam ve vurmuş olduğu hasar türü. Bunun haricinde ne kullanabilirim? Saldırı hızım düşük, saldırı hızımı arttırabilirim. Kritik hasarımı arttırabilirim ya da kritik oranımı arttırabilirim.
Bu savunmalar önemli değil arkadaşlar. Yaşam puanı veya iyileşme oranı, eğer PvP oynuyorsanız ki ben PvP oynuyorum. Benim için yine bir nebze önemli ama Gorillaman'ı farklı şekilde kullanacağım için bu videoda PvP'ye yönelik karakter kasmayacağım. Şimdi ISO setini dizdikten sonra, çünkü burada dizdiğimiz zaman da bir şey yapacağız. Siz söyleyin adını. Belli başlı statlar alacağız bonus olarak. Şimdi hemen şuna da değineyim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar burada ateş, buz, zehir, zihin yazdığı zaman bunun hangi saldırı türüne girdiğini, yani enerji mi yoksa fiziksel saldırı mı olduğunu anlayamıyorlar. Şimdi evet, Gorillaman'da fiziksel yazıyor. Bu işimizi birazcık kolaylaştıracak ama genellikle arkadaşlar burada ateş, buz vesaire yazıyorsa yetenekleri bir defa okuyun. Mesela hani burada fiziksel saldırının %18 kadar fiziksel hasar gibi gibi. Hatta bunu en rahat kimle gösteririz? Bunu biz Molten Man'de gösterebiliriz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Yeteneklere bakarsanız hep ateş, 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 ateş. Ama mesela okuduğunuz zaman fiziksel saldırıdan besleniyor. Gördüğünüz gibi fiziksel saldırının 280'i kadar ateş hasarı. O yüzden eğer yetenekte doğrudan enerji ya da fiziksel yazmıyorsa mutlaka yetenekleri okuyun. Ama tek yetenek okumayın kesinlikle. Bütün yetenekleri okuyun. Onu da söyledikten sonra ISO 8 dizimine başlayalım. <clears throat> Ben gördüğünüz gibi Kızgın Hulk'un gücünü getirdim. Komple uyanmış vermek istemediğim için elimdekilerle idare edeceğim. Ben bunları sonra çeki düzen veririm zaten. Şu an amacım tamamen size göstermek. Aa, düzgün savunmam neyse. Bir şey olmaz. Bunu ayarlayacağım dediğim gibi daha sonrasında. Şimdi kaotikleri koymadan önce şöyle yapıyorsunuz dostlar. Tekrardan detaya gidip eksik statınıza göre vermeniz gerekiyor. Ben kritik oran verebilirim. Pardon, kritik hasar verebilirim. Benim için mantıklı olacaktır. Tekrardan ISO 8 setleri kaotiklere gidiyoruz. Bir tane yaşam puanı koyacağım. Bunun haricinde kritik oranı var mı elimde? Yok.
Ve bu şekilde yaptıktan sonra set bonusunu aktif etmiş oluyorum. Tekrardan detaya gidiyorum. Kritik hasar 175'te fulleniyor olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam saldırı hızı da 130'da fulleniyor. Şimdi benim önceliğim savunma yoksa. Şimdi dostlar, ISO setini dizdikten sonra ne yapıyoruz? Ekipmanlara gidip Uru dizeceğiz. Fark ettiyseniz burada Uru'ları neydi dediğim Türkçe'de? Güçlendirmeniz lazım. Bu neden yerleştirmeden önce güçlendirdiğimize değineyim. Dostlar şimdi siz bunları yerleştirdiniz. Sonra bunları güçlendirdiniz. 5 tanesini birden güçlendirmek pahalıya mal olabiliyor yani. Birazcık şans işi, RNG faktörünüz. Genelde ben 4 tane de yani minimum 4 tane olması gerekiyor. Hani ona göre güçlendirilmiş slotlara yerleştirirsiniz. En fazla eksiğiniz olan şekilde. Bu şekilde sizler için daha yararlı olacaktır. Şimdi benim savunma yoksay kasmam gerekiyor bir nebze. Mesela savunma yoksayım düşük olduğu için güçlendirilmiş slotlara savunma yoksayları kullanıyorum. Dostlar yine imkanınıza göre benim tercihim minimum 5 yıldız. Ama tabii ki benim bu hesabım henüz gelişim çağının ortalarında, eksiği var. Bunu da koyduktan sonra bir kontrol edeceğim açıkçası. Durumlar ne olmuş. Maxlamışız. Güzel. Şimdi en önemli iki statlı işim bitti. Şimdi ne yapacağım? Her ekipman slotuna iki tane saldırı urusu kullanacağım. Ondan sonra saldırı hızı ve kritik hasarımı arttıracağım. Hatta birer tane saldırı koysam da yeterli olabilir. Dördüncü ekipmanı ya bekleme süresi sizin kartlarınızın durumuna göre arkadaşlar. Bekleme süresi ya da savunma yoksa getirin, bu işinize yarar. Onu da söyleyeyim. Bu şekilde urularımızı güçlendiriyoruz. 4 tane benim işimi görecektir.
Umarım patlamaz. Güzel. Bunlardan iki tane koyabilirsiniz. Benim saldırı hızı, kritik oranımı ya da hasar hangisi de hatırlamıyorum şu anda, kusura bakmayın, biraz yeni uyandığım için. Onları fulllemek istediğim için daha fazla koymuyorum. Şimdi dostlar, saldırı hızını bulalım hemen. Sabah kalkar kalkmaz öyle şeyler yapmak pek de sağlıklı olmuyormuş açıkçası. Ben neden böyle bakıyorum? <laughs> Dediğim gibi sabah kalkınca bu tür şeyler olabiliyor. Biz şunlardan birazcık birleştireceğiz. Şimdi fark ettiyseniz dostlar, karakter kasmak öyle ucuz bir şey değil. Doğru şekilde kasmak. Ama inanın kesinlikle harcamış olduğunuz yatırıma değen bir eylem. O yüzden mutlaka karakterlerinizi doğru kasmanızı tavsiye ederim. Yoksa zaten maksimum verimde kullanamazsınız. <clears throat> Affedersiniz. O yüzden imkanınız varsa ortalama bir karakteri kasmak sıfırdan benim RNG faktörüme göre, benim şans, bu tabii ki sizin şansınıza da dayalı bir şey. Genellikle aşağı yukarı 5-7M arası tutabiliyor. Yani bir yıldızdan tamamen kategori 2 60 level maksimum bir şekilde kasmak. Benim bu şekilde oluyor. Aşağı yukarı zaten 2,5 milyon kategori 2'ye çıkarmak için ardından da bir 2,5-3, bazen 3,5 milyonda ekipman urusunu, ISO setini dizmeye harcanıyor, yeteneklerini fulllemeye harcanıyor. Yetenekleri tamamen fulllediğiniz vakit daha da pahalı bir eylem haline gelmiş olabiliyor çoğunlukla.
Bunu koyduktan sonra tekrardan kontrol ediyoruz. Sık sık kontrol edin arkadaşlar. 26. Bir de eğer bunları yanlış hatırlıyorsam bu değerleri iyice rezil olduk şu anda. 28. Saldırı hızını da fullledikten sonra tamamlayacağız. Birazcık daha saldırı hızı urusuna ihtiyacımız olacak. Bu arada benim saldırı hızına birazcık abanıyor olmamın sebebi benim kartlarımda saldırı hızının düşük olması. Zaten hani saldırı hızının amacından bahsedeyim. Hani oto atağınızı hızlandırmıyor sizin. Yeteneklerinizin animasyon süresini kısaltıyor. Kabataslak açıklayacak olursam o yüzden önemli. Pek şansımız yaver gitmedi bunları birleştirme konusunda ama artık olduğu kadar. Bunu da koyunca fullenecektir büyük ihtimalle. Ya da ucu ucuna kalacaktır. Bakalım. Evet, tam olarak ucu ucuna kalmış. <clears throat> Ancak şöyle bir durum var. Ben daha fazla saldırı hızı kullanamayacağım. Kaç şuraya kullanabiliyor olmam lazım. Lütfen fullenmiş ol. Aynen, saldırı hızımızı fullendik. Ben zaten bunların maksimum fullenebileceği değerleri sizlerle paylaşacağım. Onu da belirteyim. Şimdi burada bir husus arkadaşlar. Karakterin yetenekleri. Yeteneklerini mutlaka okuyun. Çünkü bazen çeşitli yetenekler sizin statlarınızı bufflayabiliyor. Örneğin tüm savunmaları %5 arttırır. Karakter boyutunu %20. Bu gerçi stat sayılmaz. Mesela burada, gerçi bunu az önce okumuşuz.
Gibi gibi. Şimdi ben genellikle karakterlerimin olabildiğince maksimum seviyeye çıkartıyorum. Yeteneklerini fullleyebildiğim kadar fullliyorum. Burada da öyle yapacağım. Genellikle ben bunu yeni başlamış kişilere tavsiye etmiyorum. Hani kasacağınız karakteri spesifik olarak araştırıp hangi yeteneğini bufflamanın, level atlatmanın mantıklı olduğuna bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü mantıklı olan odur. Ben sadece bu şekilde yaptığım için bu şekilde yapıyorum. Fark ettiyseniz karakter ekipmanına değinmedim. Bunun sebebi elimde kullanabileceğim düzgün bir ekipman yok gibi bir şey. Normalde ekipmanlarda dostlar şöyle bir şey kullanmanız gerekiyor. <clears throat> Bu neden kilitlemişim hiçbir fikrim yok bu arada. Acaba dedim ama bulamadık. Şimdi normal ekipmanlarda sizin aradığınız özellik arkadaşlar şurada bir saldırının %10 ihtimalle enerji saldırısının 260'ı kadar bir enerji hasarı diyor ya. Sizin burada bu iyi bir ekipmanda olması gereken şey bir saldırı için işte atıyorum 280 fiziksel hasarını %280 kadarı fiziksel hasarını arttırır ya da enerji hasarını arttırır. Yani bu proc dediğimiz olay damage proc. Bu şekilde ekipman bulmanız lazım. Benim elimde şu anda olmadığı için geçici bir ekipman takacağım. Ama elimde geçici olarak takmak istediğim de bir ekipman yok. Açıkçası. Sadece kritik oran için bunu kullanacağım. Başka bir elim yok. Şu aşağısı işime yaramayacaktır. Çünkü enerji saldırısı zaten düşük. Gerçi altınımız yok değil mi? Doğru. Şimdi son olarak statlara tekrardan göz atıyoruz. <clears throat> Ve son statlarımız bu şekilde. Bunlar kesinlikle en iyisi değil. Sadece benim yapabileceğimin en iyisi. Tekrardan Uru konusuna değinecek olursam dostlar nasıl kaba taslak tekrardan anlatıyorum. Ben zaten bu değerleri sizlerle paylaşacağım. Genel olarak yapmanız gereken şey diyecektim. Bir tane slotum boş kalmış. Olur böyle şeyler.
Bir şey düşündüm, lakin düşündüğümü yapamayacağımı fark edince bir tık vazgeçmiş olabilirim. Gene altınım yok. <laughs> Daha önce ben bu videoyu 2 gün önce çekmeye çalıştım. Altınım yetmedi. Molten Man'i gösterecektim. Çünkü onda yetenekleri farklı bir değerde. Ancak olmadı. Yanlış hesaplamalar <laughs> yaptığım için aslında kaydı almıştım ama sonra kayıt esnasında sesler birazcık kesilmiş, bir şeyler olmuş. O yüzden kullanılamadı. Şimdi dostlar, genel olarak bahsedeceğim şey, sizin kartlarınız benimkiler kadar iyi değildir, özellikle yeni başladıysanız. Yani yeni başlamadıysanız tabii ki de öyledir ama yeni başlayan oyuncunun benim statlarıma gelmesi hani zaman alacaktır. Tabii şans faktörü de var bu işin içinde. Genel olarak taslak şu. Sizin Uru dizerken önem vermeniz gereken ilk iki stat, bekleme süresini %50'de maxlamanız lazım karakterinizin ve aynı şekilde savunma yok sayı da %50'ye maxlamanız lazım. Ondan sonra bunları maxladıktan sonra iki tane saldırı urusu kullanabilirsiniz. Ya da duruma göre bir tane sizin eksik statınıza göre ve ardından üçüncü bir statı fulllemeye çalışın. Bu saldırı olabilir, kritik hasarı olabilir, kritik oranı olabilir. PvP odaklı bir karakterse, örnek veriyorum Thanos. Bunda yaşam puanı, yeni sağlık yeni Türkçesi, hep unutuyorum şunu. Yani rejenerasyonu arttırabilirsiniz. Bunlar spesifik şeyler. Yine de her karakter, özellikle yeni başladıysanız Reddit'ten, YouTube'dan, çeşitli kaynaklardan karakterlerin spesifik olarak build'lerine bakın. Çünkü her karakterin PvP build'i ve PvE build'i farklıdır. Bunu kafanızdan çıkarmayın. Bugünlük anlatacağım şeyler bu kadardı. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Belirttiğim gibi ben bu rehberi metin halinde tablolarla hangi uğurların hangi oranlarda maxlandığını videonun altına ekleyeceğim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.